Somon balığı ızgara yapacağız. Çok özellikli bir yemek değil. Yani teferruat yok. Ama yine de bir iki ufak tefek göstermem gereken şey var. Somon balığının kuyruk kısmı daha yağlı olur ve daha lezzetli olur. Bir karışım yaptık. Zeytinyağı, tuz ve karabiberden oluşan. Yarım saat kadar beklettik. Zamanınız varsa daha uzun süre bekletebilirsiniz. Hatta akşamdan koyup sabaha kadar tutabilirsiniz. Her iki tarafını da yağlayıp tepsinin içerisine koyuyoruz. Fırının ızgara kısmını yakıyoruz. 65 dereceye getiriyoruz. Izgara işlemini başlatıyoruz. Takip edeceğiz. Bir 10-15 dakika civarında oluyor. Fırına göre, balığın kalınlığına göre değişir. Somonumuz oldu. 15 dakika falan zaman aldı. Servis tabağımıza alıyoruz. Yanına da roka ve taze soğan, kuru soğan nasıl tercih ederseniz. Bunun arkasından, balığın arkasından helva yemeyi unutmayın lütfen. Afiyet olsun.